Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sistemlerden, map'ten ziyade başka bir şeyler de yapmak istedim. Yani map zaten hiç oynamadım. O doğru. Adımı da değiştirdim zaten. Ama Survival'ı özledim. Yani böyle eskiden elmas bulduk diye seviniyorduk. Yeni başladığımız zaman falan. Böyle ben de oynayayım dedim. Ve başlıyorum. Zaten Survival herkes biliyor. Hemen hemen herkes. O yüzden detaylı detaylı anlatmayacağım. Şimdi bildiğimiz gibi odun kesiyorum. Evet. Bu seride videoyu, daha doğrusu videoları on dakika çekeceğim. Tüm videolar on dakika, on on bir dakika falan olacak. Ee, ya neyse. Şurada taş dağları var. İyi, kömürümüz hazır şimdiden. Evet. Çok detaylı anlatmaya gerek yok zaten. Niye böyle bu kadar bug var ya? Crafting table. Evet. Tamamen bunun şeye göre yapacağım. Başarılara göre yapacağım. Onun için öyle yaptığım her şey başarıların şeyine göre, sırasına göre olacak. Şimdiden söyleyeyim. Şöyle kazmamızı yapalım. Baltamızı da yapalım. Tamam. Ve şunları kazayım. Çünkü kömür lazım olacak.
Hmm, evet, beş tane coal'ımız. Çubuk. dört tane yeterli. Lan. Şimdi şunu kıracağım. Evet. Şimdi kırk altı tane tabii ki yetmeyecek. Şu aşağı ineceğim. Ama şunu da keseyim. Tamam. Bu kadar yeterli mi? Ki. Hmm. İyi de ben evimi yapayım ya. Hemen yapayım ki sonra etrafı keşfederim. Bence buranın manzarası iyi. Şu dağı da yapabilirim aslında, dağ evi. Ben ağaç kesmeye devam edeyim. Evet, barışçıl da kalmış. İyisi yapalım. Hatta normal, tamam. Şimdi bu kadar odunumuz var. Evi nereye yapayım? Direkt şöyle normal bir ev yapacağım. Ya da yukarı çıkmaya gerek yok. Daha yiyecek bulacağız. Hmm. Mantarlar. Evet. Burası iyi. Of, koyun bile var. Tamam. üç tane zaten istediğim, dört tane hatta. İyi, şimdiden yatağımızı da yapacağız. Evet. üç tane yünümüz var. Şimdi evi ben buraya yapacağım.
Tabii ki evim hiç güzel olmayacak. Sadece geçici olarak. Şöyle yapayım. Hmm. Şöyle nasıl yapayım? Na. Ya da kalsın mı şöyle? Şimdilik bir üstü, üstünü kapatsam yeterli. Hatta artarsa da şu kenarları da yaparım. Evet, arttı. altı tane bırakacağım da kapı yapayım. Hatta biraz daha fazla. Ve evet. Şöyle aydınlatalım. Crafting table ve yatak. Yatağı da nasıl koyalım? Şöyle. Bir de kapı. Bu kadar tahtam var. Tabii ki yetmeyecek. Videonun geri kalanında odun kesirim ben de. Evet. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı. kırk altı tane. Öf, acıkıyoruz ya. Ne yapacağım? Nasıl yemek bulacağım? Burada da nasıl yemek bulunur ki? Hiçbir şey yok. Hmm. Neyse. Artık aç aç geçirmek zorundayım videoyu.
Havada güneş, hava kararıyor. Ben de son bir taş kazmam lazım. Evet, gece oldu. Ve yatıyorum. Ha. Evet arkadaşlar, bugün Survival serisine başladık. Serinin tabi devamı gelecek. Öyle diğer seriler gibi bırakmayacağım. Şöyle bir uyuyayım ben. Evet. Videonun sonuna geldik. Ev yaptık, yatak ve crafting table yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve hoşça kalın.